Bir sevdadır Karadeniz. Anadolu'mun cennet köşesi. Trabzon'un kemençesi. Hemşin'de Palovit Şelalesi. Ordu'nun Boztepe'si. Ayder'de tulum sesi. Kapıkule Ayran bir Karadeniz hikayesini sunar.
Gördüğünüz gibi kar, buz, yağmur, çamur demeden yollara düştüm ve Karadeniz'e geldim. Kapadokya'dan sonra Karadeniz turumuza devam ediyoruz ve ilk durağımız Trabzon'dayım. Trabzon'dan başladım çekimlere. Trabzon'un şehir merkezinden çekimlerden sonra hemen Sümela'ya doğru devam ediyoruz arkadaşlar.
Oh yaşa!
Oh, her yerde kar var. Benim karnım acıktı ve üniversiteden sınıf arkadaşımın Trabzon'da açtığı döner dükkanına geldik. Gıt Gıt Chicken'dayız arkadaşlar. Gıt Gıt Chicken Trabzon'a gelip de benim selamımı söylemeden gelip burada yemek yemeden gitmiyorsunuz. Tamam mı? Ve tabii ki Karadeniz turumun sevgili sponsoru Kapıkule Ayran firmamıza sonsuz sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ordu, Rize, Trabzon seyahatim onlar sayesinde çok güzel geçecek. Ayran içe içe yolculuğumuz devam edecek arkadaşlar. Görüşürüz. Evet Serhat, görüşmeyeli nasılsın? <laughs> <laughs>
Yani soğuk bir havayla karşı karşıya kaldık.
Ben özellikle soğukları seçiyorum.
Ona kadar
Farkında değil misin?
ama burası çok soğuk.
Alıştım ben soğuğa.
<laughs> Bir Karadenizliyim aslında.
<laughs>
Bundan şikayet etmemem lazım ama uzun zamandır Karadeniz'e gelip gitmediğim için herhalde iklime alışamadım tekrardan.
Evet, Serhat Monaco'dan geldi dün. İtalya'dan ayağının tozuyla. Biz Ordu'da buluştuk. Ordu'dan Trabzon'a geldik. 3 gün beraberiz çekimler için. Gerçekten ona şimdiden yine çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bana eşlik ettiği için. Baktım da aynadan şimdi. Bunun neresi güzel?
Güzel ya.
Bağlayamamışım ki.
Aksesuar gibi olmuş. Çok güzel olmuş işte.
Allah Allah.
Zaten orijinali böyle bunların.
Ben seni sevdim de dünyalara bildirdim dermişim. Yok, daha söylemeyeceğim. Şimdi yukarı çıkmaya çalışıyoruz Sümela'ya doğru. Taksi bizi resmen bıraktı amca. Dedi ki buradan sonra kendiniz çıkın. Nasıl çıkabiliyorsunuz dedi.
Ama yani yaklaşık bir 15-20 santim rahat kar var yerde.
Evet.
Ve de bütün yollar kapalı şu an. Yaya bir şekilde ilerliyoruz yani.
Tabii o arada Range Rover'ı olan iki tane arkadaş bizi aldı. Biri Trabzonlu, biri Ankara. Bizi bu cennete getirdi. Bakın şu cennete.
Of, şu güzelliğe bak.
Kara bakın. Size YouTube filmi çekeceğim diye nasıl nasıl zor şartlarda çalışıyorum ya. <laughs> Ay çok güzel.
Sol taraftan gidin, sol taraftan.
Baksana.
Yerler don, aman aman yerlerden dikkat et.
Her zaman halimiz. Bizim için normal şeyler bunlar.
Aman aman çocuk.
Sen de düşme ha. <laughs> Evet uşaklar. Sümela Manastırı'na doğru Sümela'nın şifresini çözmeye beni çağırdılar. <laughs> Şimdi bu şifreyi ben çözeceğim sonunda, tamam mı? Siz beceremediniz Trabzonlar, ha ben çözeceğim.
Şu an bir taraftan kar yağıyor, bir taraftan sis var. Neresi <laughs>
Ve Ezel'in sevinci. Evet, Maçka'dan yaklaşık olarak tam tamına 50 kilometre burası, git gel. O kadar uzak. Ama yaz, kış, Eylül, yağmurlu, çamurlu fark etmiyor. Buraya gelip görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmezsiniz.
Yani kışın da gelinebiliyormuş aslında.
Kesinlikle kışın da gelebilirsiniz.
Kışın ayrı bir güzel çünkü gördüğünüz gibi çok güzel dağ manzaraları var.
Çok güzel. Evet, iyi ki de geldik. İyi ki de programımda yine Sümela var. Bu benim ikinci gelişim. Ama her defasında gelmekten hiç yorulmayacağım bir yolu yürüyorum yine. Soluk soluğa da kalsam. İyi ki de geldim diyorum Maçka'ya.
Ezel'in karlı imtihanı.
Evet. SümelaManastırı sisten dolayı şu an gözükmüyor hala. Biz sadece manzarayı gösteriyoruz.
Ve işte Sümela Manastırı'nın ilk etabı <laughs> görünüyor.
Ve evet.
Kale göründü. <laughs>
Evet, manastırın şifreleri buradan itibaren kendini belli etmeye başladı.
Evet, önemli olan kış ayında gelip yani Sümela'nın şifresini çözebilmek, değil mi?
<laughs> Evet.
Yazın herkes geliyor.
Şaka maka tabii ki tarihi olarak gerçekten çok önemli bir manastır.
Of, manzaraya bak.
Gerçekten çok güzel.
Üst tarafları şu an manastırın yoğun sisten dolayı tam olarak görünmüyor. O yüzden kamera kadrajımıza giren kısımlar kadar alacağız böyle.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü Sümela Manastırı Ören Yeri tabelasıyla karşılaştık arkadaşlar.
Evet, şimdi içeri çıkabiliriz.
Galiba giremeyeceğiz.
Niye?
Kapalı diye biliyorum. Soralım bakalım.
Açık açık yukarı çıkıyorlar.
Evet, 4 sene önce geldiğimde de buraya girememiştik. Yine ödeme yapmıştık. Yine şu an ödeme yaptık ve içeriye giremiyoruz.
İçeride tadilat.
Sadece dış kısımları çekmemize izin veriyorlar. Bir yukarı kadar devam edelim bakalım.
Tadilat olduğunu söylüyorlar ama bitmeyen bir tadilat var. En son 2002 yılında gelmiştim. Orada da aynı tadilatlar devam ediyordu yani.
Evet. Çok iyi. Çok güzel.
Ersan, bunlar senin için.
Evet aşkım, bunlar senin için.
<laughs>
Aşkım, biz seninle balayında gelmiştik buraya. Bu arada eşimden bahsediyorum. Aşkım olan eşim. Ersan eşim oluyor yani aşkım. Ondan bahsediyoruz. Evet, Sümela Manastırı'nın daha önce geldiğimde bu kısmına dahi girememiştim. Tadilat devam ediyormuş. Bitmeyen bir tadilattalar maalesef hala ama bu demir iskeleler yine orada.
Karadeniz turlarının en ilgi çekici yanlarından biri de Trabzon'daki Sümela Manastırı'nı ziyaret etmektir. Hristiyanlık dini için kutsal olan bu ihtişamlı yapıyı gördüğünüzde hayrete düşmemek imkansızdır. Başlangıçta bir kilise olarak inşa edilen manastırın temelleri rivayetlere göre iki aziz tarafından atılmıştır. Aziz Barnabas ve Aziz Sofranius'un aynı rüyayı gördükleri, birbirlerinden habersiz olarak Trabzon'a geldikleri ve Sümela Manastırı'nın temellerini attıkları düşünülüyor. Sonrasında Sümela 1300'lü yıllarda Trabzon Rum hükümdarı 3. Alexius tarafından bir manastıra çevrildiği düşünülmektedir. Yani artık Sümela bir Rum Ortodoks manastırıdır ve yapı olarak Anadolu'daki Kapadokya kiliseleriyle benzerlik göstermektedir. Manastırda anakaya, kilise, şapel, fırın, mutfak, öğrenci odaları, misafirhane, kütüphane ve ayazma bölümleri bulunmaktadır. Trabzon'u fetheden Osmanlı Devleti manastıra dokunmamış, hatta Yavuz Sultan Selim buraya ek şamdan hediye etmiştir. Manastırın yukarı kısmında bulunan bir çeşmeden hastalıklara deva olduğuna inanılan kutsal bir suyun aktığına ve Osmanlı padişahlarının bu sebeple Hristiyanlığın ilk mabetlerinden biri olan yapıya dokunmadığına dair söylentiler de bulunur.
Manastır günümüzde de Hristiyanlık açısından önemini kaybetmemiştir. Her sene Ağustos ayında manastırın çevresinde şenlikler düzenlenmektedir. Hatta 2010 yılında, yani tam 88 yıl sonra Hristiyanlar için oldukça önemli bir gün olan 15 Ağustos Meryem Ana'nın göğe yükselişi Sümela Manastırı'nda kutlanmıştır ve ayini Rum Patriği Dimitri Bartolomeos yönetmiştir. Mevcut tadilatın bitmeyişinden dolayı söylenilen bölümlerin hiçbirini göremedik. Ama Sümela Manastırı tadilat bittikten sonra normal ziyaretlerine açılacaktır. Umarım bu güzel yapıyı tekrar gelip görürüz.
Evet. Ta İstanbul'lardan kalkıp buraya gelip de kardan adam yapmadık demeyin. Bak. İşte Ezel'in kardan adamı. İsmi ne olsun bunun?
Kardan adam olsun. Kardan adam olsun.
<laughs> Kardan adam olsun, çok iyi ya.
Evet, Sümela macerasından sonra o kadar soğuktu ki çok acıktık haliyle. Dedik ki nerede yiyelim, nerede yiyelim? Da Bahreyn'de yaşadığım zamanlar, yani buraya bir aydır geldim kaldım biliyorsunuz. Maalesef vize sorunlarından dolayı. İnternet paylaşımlarından dolayı burayı görmüştüm. Bordo Mavi Balığı ve Erşan Yılmaz Beyefendi'nin sunumlarını, şovlarını görmüştüm. Çok beğenmiştim. Demiştim ki Trabzon'a bir gün yolum düşerse mutlaka gidip orada bir balık yemem lazım. Mutlaka bir şeyler yemem lazım dedim. Sağ olsun. Kendisiyle de tanıştık. Şimdi güzel siparişlerimizi verdik. Belki az sonra videoyu onu da alırız. Bizimle bir sohbet eder. Ama şimdi biz önce bir balık yiyeceğiz. Sonra yine görüşeceğiz. Evet. Ne yiyoruz? Buğulama barbun yapıldı. Çok güzel. Tabii tereyağlı güveçte karides ve mezgit kızartma ve lahana dolması. Arkadaşım balık çorbası içiyor. Yeşil salatamız of, her şey çok güzel, çok lezzetli, çok beğendim. O yüzden bence herkes Trabzon'a geldiği zaman Bordo Mavi Balık Restoran'a gelmeli arkadaşlar. Ben beğendim. Bana afiyet olsun. Arkadaşlar tekrar selamlar. Trabzon'a geldik. Evet, güzel bir yemek yedik. Nerede yedik? Bordo Mavi'de yedik. Erşan Bey'in yanında.
Evet, ta Bahreyn'lerdeyken Erşen Bey'in Bordo Mavi restoranını keşfetten, Instagram'dan tabii ki keşfettim arkadaşlar. Kendisiyle paylaşmıştım da zaten. Sağ olsun çok mütevazi bir insan. Bizimle küçük bir video çekmeye kabul etti. Bize iyi davrandı. Kesinlikle mükemmel. Ben Erşen Bey'e çok teşekkür ediyorum buradan tekrar. Evet Erşen Bey, biraz da siz bize anlatın. İşler nasıl gidiyor? Her şeyden memnun musunuz hayattan?
Hayattan eskisine nazaran çok memnunuz. O zaman da memnunduk yani eski bu dükkan açmadan önce farklıydı, sokaklarda satıyorduk.
Evet.
Şimdi restoranda insanlara hizmet ediyoruz. Yeni yeni insanlar tanıyorsun, yeni yeni yüzler tanıyorsun, yeni fikirler elde ediyorsun.
Evet.
Hoşumuza gidiyor. Yani yeni bir hayat, sanki yeni doğmuş gibiyiz bu restoran işinde.
Çok güzel. Zaten çok güzel bir yer olmuş. Çok sıcak bir atmosfer. İçeride çok güzel odun ateşi yanıyor, görüyorsunuz sobada.
Biraz doğaçlama işte, doğal olsun. Hani bizim köylerimizde insanlar böyle sobayla beraber hem de güzel ısıtıyor hem de kendimize tarz bir soba yaptık.
Evet. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim sobayı.
Güzel de ısıtıyor.
Dekoru çok beğendim. Ahşap zaten çok güzel ağırlıkta.
Ahşap ben çok seviyorum.
Evet.
Çok sevdiğim için kendi zevkimi yansıttım. Burası zaten yeni bir bina.
Evet.
Eski yerimizde yağmur yağardı, üstü brandaydı, altına kova koyardı ki damlamasın diye. <laughs> Yani çok şükür şimdi böyle bir binamız oldu.
Nereden nereye diyorsunuz yani.
İçini güzel istediğimiz gibi yaptık.
Çok güzel. Yani çok çok daha iyi olsun bence. Hak ediyorsunuz. Çünkü çok güzel menüler hazırlıyorsunuz.
Sağ olun.
Çok güzel şovlar yapıyorsunuz. Doğaya çıkıyorsunuz. Erşen Bey'i takip eden Karadeniz komple gezer. Ama diyor ki artık ben diyor bütün Türkiye'yi gezeceğim inşallah diyor. Soba yakmaya çok meraklı.
İnşallah bize
Bulduğu dağda taşta soba yakıyor zaten.
sobamızı zaten peşimizde getiriyoruz.
Aynen, çok güzel.
Daha bir küçüğünü almamız lazım. O biraz ağır. Fazla böyle dağlara çıktığımız zaman biraz yoruyor bizi. Bir küçüğünü daha alıp öyle devam edeceğiz.
Yani keşke bizim de vaktimiz olsa Erşen Bey'e takılsak.
<laughs>
Bordo Mavi hem güzel neler yapıyor. Bu tariflerden nereden çıkıyor? Tabii ki doğadan çıkıyor arkadaşlar. Doğa insana ilham veriyor. Yoksa biz nerede görecektik ki balık böreğini? Değil mi? Hiç duymamıştım.
Yani şimdi
Ben ilk defa duydum ve de çok
İlk defa
aslında
güzel olmuş yani.
duydum.
Elinize sağlık.
sobayla işte mangalla işte tüple falan normalde zaten arabamızda biz geziyorduk. Hani bunu artık hep burada video yapıyorduk, dedik ki yani biraz da dışarıda yapalım. Zaten gidiyoruz biz haftanın bir günü yaylalara çıkıyoruz, göllere gidiyoruz. Bir de oradan atalım dedik. Attık baktık tepkiler güzel geldi. Bu sefer devamını getirdik.
<laughs> Evet, bence de çok güzel. Ben Instagram'dan sürekli kendisini takip ediyorum arkadaşlar. Diyorum ki burada yine reklam yapacak ama kusura bakmayın. Balığın Nusret'i dedi. Bence çok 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 iyi olacak. Erşen Bey'i bence destekleyelim. Mutlaka Trabzon'a geldiğinde buraya gelin. Neden? Lezzetler için ya. Ben çok beğendim. Bu akşam canımın çektiği her şeyi bol bol yedim. İyi ki de gelmişim Erşen Bey.
Bence Dubai ile Bahreyn'e de bir gelsin.
İyi ki de tanımışım. Efendim?
Dubai ve Bahreyn'e de bir gelsin. Oradaki insanlara da en azından bunu bir göstersin yerinde. Canlı canlı yaşayarak yani.
İnşallah ben kendisini buradan Orta Doğu'ya yani bekliyorum. Bahreyn'e de gelsin, gezsin.
İnşallah nasip olur oralara da geliriz inşallah.
Tabii bekleriz yani.
Umman'a da gitsin, Umman'ın vadilerini gezsin. Ummanlı arkadaşlar öpüyorum size selam.
Ben de gezmeyi çok seviyorum.
Siz de buraya gelin.
İnşallah geliriz.
İnşallah, inşallah.
Evet, son olarak Bahreyn'e ve tüm Türkiye'ye ve tüm dünyaya selamlarımızı iletelim Erşen Bey.
İletelim.
O zaman öpüyoruz. Herkesi Trabzon'a bekliyoruz.
Trabzon'dan selamlar herkese.
Bordo Mavi Restoran'a. Görüşürüz. Yanan sıcacık sobaların üzerinde Karadeniz'de güğümler olmazsa olmaz. Bu güğümler sıcacık hemen yemeğe katılır, banyo suyu olur, çay suyu olur. En çok da çay suyu olur ha, söyleyeyim Karadeniz'de. Uzungöl'e geldik. Evet. Karadeniz'in ikinci gününde Uzungöl'e geldik arkadaşlar. 4 sene aradan sonra Uzungöl'deyim. Her yer bembeyaz karlarla örtülü. Göl buz tutmuş gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıya seyir terasına çıkacağız. Tabii burada küçük bir yer olduğu için Uzungöl Yaylası, gölün etrafını çekebiliriz ve tabii ki seyir terasından Uzungöl'ün şirinliğini çekebiliriz arkadaşlar. Şimdi tam da onu yapacağım. Çok güzel. Uzungöl'e neden gelmek gerekiyor? Siz manzaraları görünce anlayacaksınız. Evet, toplamda 2 saat burada zaman geçireceğiz. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Çocukken buz yemeyen yoktur herhalde. Ben de yedim gördüğünüz gibi yine. Özlemişim. <laughs> Ay. Yemin ediyorum. Çık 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 bitmedi bu seyir terası neredeymiş ya? Böyle yani zorlu şartlar altında yürüyorum arkadaşlar. Çok zor. Nefes nefese kaldım. Ve ben böyle yürüyemezken teyzenin bir tanesi sırtında böyle şeyi, sepeti. Yanında da amca. Amca da elini beline vurmuş ha böyle. Teyze böyle yürüyor. Diyecektim amca sen niye taşımıyorsun, teyzeye taşıtıyorsun? Ama diyemedim, korktum. Malum burası Trabzon. Evet, Uzungöl'de seyir terasına doğru çıktık. Yani daha da çıkabiliriz ama daha çıkamayacağız. Vaktimiz olmadığı için arkadaşlar. Buradan da zaten çok güzel bir açıdan Uzungöl Yaylası ve Uzungöl donmuş olarak karşımızda çok güzel bir şekilde duruyor. Evet, Uzungöl'ü çektik çok güzel bir şekilde. Son olarak size şurada arkamdaki manzarayı da göstereyim dedim. Şimdi biz buraya nasıl geldik anlatayım. Toplu taşıma çok fazla var Trabzon bölgesinde. O yüzden sorun yaşamadık. Direkt Trabzon'un içinden Uzungöl'e gelen arabalar var. Uzungöl'e kadar geldik yani tek vesairede. Buradan şimdi Of'a gideceğiz. Of'tan Rize'nin Pazar ilçesine gideceğiz ve Pazar ilçesinden de Ayder'e çıkacağız arkadaşlar. Yarın bütün gün Ayder'deyiz, Çamlıhemşin'deyiz. İnşallah Rize'de görüşmek dileğiyle. Öpüyorum.
Beni izlediğiniz için sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Videolarımı beğenip güzel yorumlarınızı yazıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle.